Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuz Kasım Pazartesi, akşam onu beş geçiyor. Dolar kısa vadeli analizine kaldığımız yerden, yani cuma günkü kaldığımız kısa vadeli analizden devam edeceğiz. Kavala kararıyla beraber doların e, sert bir tepki verdiğini aktarmıştık ve sonrasında da arkadaşlar haftalık bir özet yapmıştık. İsterseniz bunu izleyebilirsiniz ve hafta sonu da cumartesi gelen habere göre e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın D D K yani Devlet Denetleme Kurulu'na talimat verdiğini ve dövizi e, araştırması istediğini aktarmıştık. Ve şimdi bugüne geldiğimizde öncelikle cuma günkü özeti okuyalım. Dolar T L'de yükseliş trendi devam ediyor. on iki otuz iki üzerinde kaldıkça devam eder demiştik. Ancak beş saatlikte on iki yetmişten başlayan düşüş trendi, hani on üç elliye gitmişti ya, onu da açıklamıştık. Çok net anlaşılmamıştı. O yüzden ben bir analiz daha yapmıştım arkadaşlar. Burada mavi arka planlı olan. E, ve sonrasında on iki sıfır ikiden tekrar e, kısa vadeci, e, kısa vadeli al-sat yapan arkadaşlar için on iki nokta sıfır ikiden yukarı doğru döndü demiştik. Yani günlük bazda dokuz elli ikiden başlamıştı biliyorsunuz, bizim e, yükseliş trendimiz, kanalımızı takip edenler bilir. Halen devam ediyor on iki otuz iki üzerinde kaldıkça. Kaldı mı? Evet, kaldı. Cuma günü de yine on iki otuz ikinin altına sarktık e, kapanışa doğru on iki yirmi beş olduk. Yine on iki otuz üç on iki kırk arasında bir yerde kapa- kapanış geldi. Şimdi bugüne geldiğimizde ise arkadaşlar bugün e, şu an on iki seksen sekizlerdeyiz ve gördüğümüz en düşük e, seviye bugün, bakın arkadaşlar, yani bu kadar olabilir. Bakın düşük seviyesi en düşük on iki nokta otuz iki altmış altı. Yani bugün en düşük on iki nokta otuz ikiyi görmüşüz ve on iki otuz iki üzerinde kaldıkça devam eder demişiz. Evet, gece saatlerinde görüldü bu. Sabah saatlerinde göremedik diye, diye söyleyebilirsiniz ama e, bu e, gece saatlerinde gördükten sonra tekrardan yukarı attı ve sabah da on iki elli yedinin bizim için önemli olduğunu geçen hafta da söylemiştim. E, ve şimdi de söyledim arkadaşlar. Ne zaman söyledik? Twitter sayfamızdan bakın şuradaki e, trendin kırılmaması gerektiğini şöyle gösterirsek. Evet, buradaki trendin kırılmaması gerektiğini, aksi takdirde üçgenin yukarı doğru katlama ihtimalinin art, art, artacağını e, sizlere aktarmıştık ve burada da bir üçgen e, formasyonu yukarı doğru kırıldığını gözlemliyoruz ve e, yaklaşık on iki saat önce arkadaşlar on iki elli yedi üzerinde kaldıkça yön e, on üç T L üzeri demiştik e, yatırım tavsiyesi olmadan ve sonrasında da dört saat e, sonrasında eğer on iki seksen birlerde açılırsa e, bu sefer hızlanarak on üç T L üzerine gitmesini beklerim. E, akşam da e, burada saati yanlış yazmışım. E, on sekiz yazmışım ama bugün yirmi üçte, yani bir saat sonra Powell konuşacak. Bu e, nasıl etkiler piyasayı gerçekten e, tahmin etmek zor. Ama ben şu an teknik olarak baktığımda e, on üç on seviyesinin e, Eğer Powell'ın açıklamaları bozmazsa ben on üç onlara doğru hareketin en geç iki gün içerisinde gelmesini bekliyorum. Eğer arkadaşlar burada Powell'ın açıklaması dediğim gibi e, dolar T L'deki hareketi biraz yavaşlatmazsa ve burada da on iki yetmiş yedide bir direnç vardı. Oraya da açtık ve önümüzde ben on üç on dışında on üç seviyesini belki psikolojik olarak düşünebiliriz. Onun dışında bir engel olduğunu düşünmüyorum ve indikatörlerimize bakarsak arkadaşlar burada analiz sistemimize dönelim ve dolar sinyal tablosunu da gösterelim peşin peşin. E, şimdi kanalımıza yeni gelen arkadaşlar var. Onlar bilmiyor olabilirler. E, yatırım tavsiyesi olmadan sizlere sunduğumuz bir sinyal tablosu var. Yatırım tavsiyesi olmadan eğitim amaçlı. Ve burada da en son dokuz elli dörtten e, bunları yayınlar esnasında yazıyorum arkadaşlar. Yoksa e, amacımız buradaki şeffaflığı göstermek. Ve bu noktadan itibaren on üç elliye gittikten sonra on bir elliye gelmiştik ve o zamandan beri bile arkadaşlar bir dönüş gerçekleşmedi. Halen devam ettiğini görüyoruz yükseliş trendinin ama kısa vadeciler için on iki yetmişten bir düşüş trendi başlamıştı. Tekrardan on ikilerden yukarı doğru bir hareket başladı demek istediğim oydu. Şimdi bizim analiz sistemimize dönebiliriz. Evet, döndük ve burada da değerlendirmemizi yapıp videomuzu yavaş yavaş dolar tarafında sonlandıracağız. Evet, günlük bazda indikatörlere baktığımızda dikkat ederseniz yetmiş seviyesinin altına bir türlü sarkamıyoruz R S I tarafında ve bu hareket halen de devam ediyor. dokuz seviyesi kırıldığından beri bu hareket devam ediyor. Yani buradaki hareketler sadece köpük alma, kar satışı şeklinde devam ediyor. Dolayısıyla güçlü yükseliş trendi de bugün on iki otuz ikiler üzerinde kalması gerekiyordu. Çok rahat bir şekilde bugün kaldı ve yarın da üzerinde kalması gereken seviyeyi kabaca on iki yetmiş beşler olarak ben düşünüyorum. on iki yetmiş beşler üzerinde kaldıkça hedef on üç ve on üç onlar diye düşünüyorum. Orası da kırılırsa on üç elli ve üzeri. Peki on üç elli kırılırsa ne olur? E, ani bir harekette kırılırsa arkadaşlar ilk etapta on dört onlar var. E, bunu daha önce de e, kanalımızda paylaşmıştık. on üç elli veya on dört on tepe noktası olabilir diye burada paylaşmıştık. Bir, bir gün sonra on üç ellide bir tepe bulmuştuk. E, burada işte Birleşmiş Arap Emirlikleri'nin prensi gelmişti. Ondan sonra bir kar satışı olduğunu ben düşünüyorum günlük bazda ama beş saatlik bazda öyle değildi. beş saatlik grafiği açarsak bakın burada bir trend kırılımı olduğunu aktarmıştık on iki yetmişler civarında ve on iki sıfır ikiye kadar bu trend de bozulmamıştı ve on iki sıfır ikiden şu an bakın ikili tepeye doğru gidiyoruz beş saatlikte. Dolayısıyla burada on üç on, on üç on beş hatta görülme ihtimali artıyor. Onu söylemek istiyorum. Peki günlük baza dönelim ve diğer indikatörlere baktığımda da yukarı doğru yeni bir atak gelebilir arkadaşlar. Ee, bu Powell'ın açıklaması e, buna bir acaba sebep olacak mı? E, bunu ben merak ediyorum. E, ve sonrasında da yarın çok e, önemli bir veri olmadığını hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam.
Şu an internetimde bir sorun olduğu için ekonomik takvimi açmak istemiyorum. E, yayınımız bozulmasın diye. Ama e, isterseniz siz de bakabilirsiniz. E, gündemde bu geceki haber dışında çok fazla bir şey olmadığını düşünüyorum. Dolayısıyla e, iç tarafta Cumhurbaşkanı'nın bugün de yine açıklaması vardı. E, dolar yine on iki elli, on iki elli beş civarında gezinirken e, yine faiz e, sebep enflasyon sonuç açıklamasıyla beraber dolar T L on iki yetmişe çıktı. Sonrasında on iki seksen, on iki seksen kırılırsa artık zaten e, o baraj olduğunu aktarmıştık. O baraj geçilirse on üç T L ve üzerine zaten sabah on iki saat önce söylediğimiz on üç T L bekle, üzerinde beklediğimiz seviyede arkadaşlar yavaş yavaş adım adım gidiyoruz. on iki doksan seksen yediye kadar gelmiş vaziyetteyiz. Eğer bugünkü Powell'ın açıklaması olumsuz olmazsa dolar T L açısından burada da yükseliş trendinin devam edeceğini, on üç T L'lerin gelebileceğini aktarabiliriz. Şimdi burada aslında dolar endeksine baktığımızda bir düşüş trendi başlamıştı. Bugün birazcık toparlama yönünde görüyoruz. Şöyle saatlik bazı açarsak baktığımızda saat on beşten sonra arkadaşlar yukarı doğru bir hareket yaptı. Bu da biraz iç dinamiklerle beraber çakıştı. Tesadüf mü diyeyim artık bilmiyorum ama buradaki harekete baktığımızda yine tepki alımlarının olduğunu düşünüyorum. Ancak doksan altı buçukların bir üzerine atması lazım ki tekrardan yükseliş trendine girebilsin. Halen dolar endeksi aslında zayıf diyebiliriz. Peki dolar T L'ye döndük arkadaşlar ve şimdi özetimizi burada yapalım. Dolar T L'de şöyle yapalım. on iki yetmiş yedi üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Ee, yarın on üç on gelebilir. Ee, dedikten sonra e, dolar endeksi tepki yükselişinde destek dirençleri yazalım. Artık bizim için destek on iki seksen bir ile on iki yetmiş yedi seviyesi oldu. Daha altını yazmayacağım arkadaşlar çünkü e, biz on iki yetmiş yedilerin altında kapatmadıkça yönümüz yukarı çünkü. E, burada psikolojik on üç seviyesini on üç nokta on, on üç nokta on beş yazalım. Sonrası biraz sıkıntılı. E, uzak tarafta on üç elli olduğunu e, yanına bir yazalım. Eğer orası da zaten kırılırsa, hatta on üç on beşlerin kırılmasıyla beraber ben on dört T L yolunun tekrardan açılabileceğini düşünüyorum. Onu o zaman konuşalım. Şimdiden e, bu duruma konuşmak çok doğru olmayabilir. on dört T L biraz erken olabilir demek istediğim o. Ama böyle bir tehlikenin olduğunu da e, aktaralım. Evet, çok e, kısa ve özet bir şekilde dolar T L'yi anlattığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Burada e, bu özetimizi kaydedelim ve şimdi diğer piyasalara bakalım.
Euro Türk lirasına baktığımızda burada da yine aynı şekilde yükseliş trendi devam ediyor. on dört yetmiş beşlere doğru on üç on beşe, on üç ona denk gelen pardon arkadaşlar seviye burada da Euro Türk lirasına ona denk gelecek. Eğer orası da kırılırsa on beş yirmiler hedefi bulunmakta. Yine R S I'da da tekrardan yetmişten bir destek alan bir görünüm mevcut diye ben gözlemledim. Sterlin tarafına geçiyoruz. Sterlin tarafında da aynı durum var. on yedi elli ve on sekize on dirençler olacaktır. Peki Euro U S D'ye bakalım. Ee, belki o bize dolar endeksi konusunda bir ipucu verebilir. Dolar endeksi, pardon Euro U S D arkadaşlar yukarı doğru bir yükseliş trendine girmiş gözüküyor. Bir kar satışı var. E, bu da aslında dolar endeksinin birazcık aşağı gelebileceğini gösteriyor. E, bu da Powell'ın açıklamalarıyla beraber sanki netleşecekmiş gibi geldi bana. Peki özetimizi gösterelim ve burada videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar demeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz memnun oluruz. Ee, buradan abone olup e, bildirimleri açarsanız sizlere de zamanında uyarılar gelecektir videonun yayınlandığına dair. E, ve teknik analiz eğitimimiz konusunda da bilgi almak isterseniz kayıt için şu, şu mail adresine e, boş da olsa bir mail atabilirsiniz. İyi akşamlar.